Vay vay vay, sizin isteğinizde, sizin isteğiniz her seferinde vay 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 kendi kendime veriyorum coşkuyu da ama hakikaten öyle kendi kendime de etkileniyorum ya. Şiir o kadar güzel bir şiirdi ki Cemal Hoca'ya da buradan selam olsun. Efendim böyle kapanışta sizin istediğiniz konular üzerine konuşuyoruz. O yüzden de sizin istediğiniz konu var mı diye de bakıyorum. Burada ne var? Hayırlı geceler demiş. Lili'ye seslenir misin bana cevap versin abi diyor Tolga. Lili. Vay Lili, vay Lili, vay Lili. Tanıyor musun Lili'yi? Cevher. Neyse, tanıyorsa da anlayan anlamıştır zaten. Kapanışta ne üzerine konuşacağız diye hemen şöyle geldik efendim. Sizlerin sorularınıza bakalım kapanış konusu. Söylemeye gerek yok zaten siz ne konuşsanız çok anlamlıdır diyen Naser var burada. Naser İsviçre'den Haydar Haydar türküsünü istemiş. Müslüm Baba'ya rahmet. Fatihalar okumuş. Oku gönderin. Müslüm Baba o cihette bir adamdır yani. Öyle bir adamdı, Allah rahmet eylesin. Eğer ki bir başka bir şey çıkmazsa da bunun üzerine konuşalım istiyorum. Artık kapanışı başkan gel. Kapanışa sen güzel bir Müslüm Baba eseri koy. Senin gönderdiğin eser. Çünkü burada o kadar çok var ki şimdi ben bir tanesinin isteğini yerine getirsem diğeri diyecek ki bak benim isteğimi çalmadı, onun isteğini çaldı diyecek. O yüzden sen nasıl istiyorsan. Mesela kimisi de Muhammed Emin de demiş ki başkan da Cevher Başkan'dan canlı canlı bir Türk halk müziği dinlesek demiş, öyle canlı canlı, biliyor tabi Barak Bozlak. Bir başka konuya doğru, yoksa zamanımız dar, hemen şöyle değerlendirelim olur mu? Şöyle kapanıştan Özlem Yıldız, Yalçın Altuntaş, Hatice Söylemez, Zehra Gürcan, Arslan Demir, Süleyha Tarhan, Engincan Yumuş, Cafer Sadol sizler için de gelecek. Ne gelecek? Bugün ne diye açılış yaptık? Bugün naçizane efendim Müslüm Baba'nın bir vefatının ardından yazdığım bir kısacık şiirdi Müslüm Baba'ya. Onur Dönmez de demiş ki kapanış konuşmasında omurgasız bir yaşam ve her girdiğimiz kabın şeklini alır hale gelmemiz ve biz bu duruma nasıl geldik diye. Çok kısa menfaatlerden geldik. Menfaatler, çıkarlar, dünyalık kaygılar bizi öyle bir hale getirdi ki aman öyle olacağına böyle götür, bu devran böyle bir devran, sen mi düzelteceğim memleketi diye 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 bu hale geldik. Hiç kimseden şikayet etmeye gerek yok. Biz bozulduk. Hani diyor ya, zamana yükleme bütün suçları. Yalnız zaman değil, sen de değiştin.
Efendim biz bugün dedik ki dünya bir misafirhanedir, konan göçer. Giderken ne varsa giden bırakır gider. Sonra ne nefes kalır geriye ne de bir ses. Gün gelir o çok sevdiklerimizden gider. Bakarsın geriye ne bir Müslüm kalır ne de o gür ses. Emanetiz, canımızla, kanımızla, evladu iyalle, her ne varsa hepsiyle. Bir yere geliyorsun, oradan sonrası yalan. Bittin gittin. Sonra bir anda her şeyin olan neyse, malın, mülkün şu, bakıyorsun ki hiçbir anlam ifade etmiyor. Yani son an, son dakika atıyorum işte bir kapı açılsa, hani Müslüm Gürses'e dense ki şu servetini ver, seni geri göndereceğiz. Bırakın ölmesi de gerekmiyor. Mesela Allah İbrahim abi ömür versin, İbrahim Tatlıses'e. Yani şu an deseler ki bugüne kadarki kazandığın bütün parayı ver bize. Biz sana o geri kalan sesini verelim. Verir mi vermez mi vicdanınıza? He? Üzerine borçlanır borçlanır. Onu verir, üzerine borçlanır. Belki de çok ihmal ettiğimiz şey, Allah'ın bize verdiğin nimetleri ve güzellikleri bizden geri alarak bizi sınav etme olmalı. Çünkü biz nimetlerimizin farkında değiliz. Her sabah güne başladığımızda, gözümüzü açtığımızda bir dünya görüyoruz. Bir gün sabah kalktığında gözünü açıp göremeyebilirsin. Eski dinleyicilerim hatırlar. Bir dinleyicim, bir delikanlı askerde bir gün uyanıyor ve iki gözü kör. Kalktım diyor, ışıklar sönük. Canlı yayında burada telefon bağlantısı alıyordum o zaman, anlatmıştı. Ya ışıkları açın diyorum, ne ışığı diyorlar. Işıklar açık, sabah gün. Ya düşün, sabah kalkıyorsun iki gözün görmüyor şimdi. Doğuştan iki gözü görmeyen, çocukken gözünü kaybetmiş birisiyle 20 yaşından sonra gözünü kaybeden birisi bir olur mu? Ya da el ayak. Bir gün geliyor elin tutmuyor, bir gün geliyor ayağın tutmuyor. Biz de öyle bir saldırıyoruz ki dünyaya her şeyiyle, her şeyiyle. Hakikaten ölümü hiçe sayarak, ölümü unutarak. Yani öyle bir kaba saba insan haline geldik. Kendi menfaatimize her şeyi yıkar hale geldik. Kendi rahatımız için herkesin rahatını bozma hale geldik. Kendi ailemiz adına bütün aileleri hiç saymaya geldik. Kendi durduğumuz yeri koruma adına her yeri yakmayı göze alır hale geldik. Bu olmaz. Birbirimizi yaşattığımız sürece hayat yaşanır ve çekilir olur. Ben yaşadığım kadar sen de yaşa. Benim çocuğum yaşadığı kadar senin çocuğun da yaşasın. Efendim işte benim çocuğum bu güvendeyken senin de çocuğun o güvende olsun. Ben bu eğitimi alıyorsam seninki de öyle olsun. Ya da ya evet benim bugün düğünüm var ama senin cenazen varken benim nasıl davulum zurnam burada çalsın? Senin cenazen varken orada. Evet biz Birbirimize dair o koyduğumuz o birbirinden güzel bir kapı eşiğinde karşılaştığımız zaman o geçmeyen kültürü kaybettik. Şimdi adeta o kapıdan geçmek için zorluyoruz. Biz o kapıdan geçmeyen, en sonunda o kapıdaki o polemiği çözmek adına da sağdan geçmek sünnettir buyurun diyerek sağdakine yol veren bir milletken, bugün ben geçeceğim diyoruz. Önce ben girdim diyoruz, ben çıkacağım oradan diyoruz. Benlik duygusu had safhaya geldi. Evet, program başında dedim ki Müslüm Gürses'le ilgili. Bu piyasada tanıdığım ender karakter şahsiyetlerden bir tanesidir Müslüm Baba. Allah rahmet eylesin. Yani kameranın önündeki insanı önünde tanıdığımız kadar ardını da tanırız. Özel dünyasını da özel hayatlarını da biliriz. Özel hayatı kötü olan insanlar hiçbir şekilde konuşmam. Kötüdür diye de konuşmam. Allah düzeltsin. Ama iyi olanların altını çizerim ki örnek teşkil etsin. Yeni gelen sanatçılar da örnek teşkil etsin. Bu saatten sonra Müslüm Gürses'i övmenin bana nasıl bir faydası olabilir? Bana ne gibi bir menfaati olabilir? Ama insan olanların insan tarafının altını çizelim ki sonradan gelen yeni nesil sanatçılara, şarkıcıya, türkücüye, siyasetçiye, sporcuya örnek teşkil etsin. Biz bunca zaman içerisinde bir kere Müslüm Gürses'in bir sanatçı aleyhinde konuştuğunu duymadım. Değil kamerada, kamera gerisinde de. Peki buraya bize geldiği zaman Cevher, normal ekranlardaki adamdan farklı bir adam mıydı tanıdığın? Aynıydı değil mi? İnsan çünkü aynı. Kamerada neyse kameranın arkasında da o. Kimsenin aleyhinde konuşmayan, dedikodusunu bir gün duymadığım bir adam. O 1970'li yıllarda geçirdiği kazadan dolayı tutuk tutuk konuşmasını birçoğunun alkolden sarhoş konuşamıyor'ya yorduğu, aslında hiç öyle bir adamın olmadığı. Yani yaşadığı o trafik kazası, o saçının ön perçemi hep önündedir bilirsiniz. Çoğu bilmez, o perçemin altı oyuktur içe doğru. Yani o gün yaşarken bunu söylemek belki doğru olmazdı ama daha önce Adana civarında bir trafik kazasında yaşanan bir şey. Yani o 70'li yıllarda geçirdiği trafik kazasında öyle bir hal almıştır ki dünyayı sıfırlamıştır adeta. Bunu nereden biliyorum? Hayatını film yapacaktı. Kulakları çınlasın Sırrı Süreyya Önder. Şimdi siyasete girdi. Siyaset dışında çok sevdiğim bir abimdir o. Beynelmilel filmlerden falan tanırsınız. Sırrı Süreyya abi bana özellikle anlatmıştı bu mevzuyu, bu olayı. Yani yaşarken o küçücük dünyasında annesinin kucağındayken babasının annesini vurması ve ellerinden boşluğa düşmesi falan. Kolay travmalar değil. Ve bu yaşadığı travmalarda Müslüm Baba öyle bir hal almış ki insan kalmış. Şöhretten uzak, şöhretten beri, parayı kazanmış ama öyle işte götürmüş. Eşi muhterem teyzenin, muhterem anne diyelim, Yaşı babamla yaşıttır, annemle yaşıttır yani hakikaten. 31'li falan olması lazım yani. Şimdi bu yaştaki birini 20 yaş falan küçükken ne var orada tutan? Evet, hem eş olarak çok seviyor, hem anne olarak sığınıyor. Farklı bir dünya. Anne gibi görüyor. Ve hayatı boyunca muhterem anneyle beraber de hayatını idame ettiriyor. Oysa bize öğretilen sanatçı işte 3-5 gün biriyle gezer, 3-5 sene biriyle evlenir. Toplam ölümün sırasına geldiği zaman bir 8-10 nikah geçirmiş olur ki rahmetli nasıl bilirdiniz sorusuna cevabımız olsun. İnsanın bir hayatında evet bir evliliği gitmeyebilir, ikinci, üçüncü de gitmeyebilir ya. 8 kere de olmaz ki bu ya. Burada bir şey bozuk demektir yani. He? He, flört etmeyelim, nikah olsun adı. Bilmem. Onun da şeyini birilerine gönderme gibi olur. Girmeyelim oraya ama burada önemli olan bir şey varsa biz iyilerin altını çizelim. İyi örneklerin altını çizelim. Yani öyle Müslüm Gürses uyuşturucu çekip çekip konuşan değil. Ben bir kere bile şahit olmadım. Ben de 22 senedir bu piyasadayım. Az çok birçoğunun geri planını bilirim. Kamera arkasındaki hayatlarını, yaşantılarını da bilirim. Nasıl bilirdiniz Mefta'yı diye sorduğunda ben Müslüm Gürses için gerçekten iyi bilirim, iyi bilirdim derim. Bilmediğiniz insanlar içinde nasıl bilirdiniz diye sorarlarsa bir cenaze namazına gittin. Başkan, tanımıyorsun cenaze sahibini. Nasıl bilirdiniz merhumu diyor. Ne diyeceksin? Ne iyi bilirdin, tanımıyorsun adamı. İyi bilirdim diyor. Allah bilir diyeceksin. Allah bilmiyoruz ki. O da yalan olur çünkü. Nasıl bilirdiniz söz ola beri gele iyi bilir. Hiç ömrümde görmemişim. Geçen öyle bir cenazeye katıldık. Bizim mahallede bir ressamımız varmış, vefat etmiş. Hiç tanışmamışız bile. Yaşı da büyük. Nasıl bilirdiniz? Allah bilir dedik ya. Nasıl? Allah nasıl bilirse biz de öyle biliriz. Ben dilerim Allah'tan ki sizleri bizleri iyi bilsinler. İyi bilinenlerden olalım. Dürüstlüğümüze, şahsiyetimize, namusumuza, karakterimize, helalliğimize, halel getirecek hiçbir yapının, hiçbir duruşun, hiçbir sözün, sohbetin içerisinde olmayalım. O yüzden de öldüğümüz zaman nasıl bilirdiniz diye sorduklarında gürül gürül iyi bilirdik, ardından da hakkınızı helal eder misiniz sorusuna gürül gürül helal olsun demeyi Allah hepimize nasip etsin. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere ben gidiyorum. Birazdan sevgili kardeşim Kahraman Tazeoğlu saat 03'e kadar sizlerle. Yarın aynı saatte görüşünceye kadar kalın sevgiyle.